Hadi Elmas ya, bir sürü müşteri bekliyor. Seni mi bekleyeceğim akşama kadar?
Tamam abi hazırlıyorum, bir dakika.
Sen bu boyaları akşamdan hazırlaman gerekmiyor muydu?
Ya abi unuttum ya.
He, unutursun tabi. Sakar'la gidip bütün gün Metin iki oynuyorsunuz bilgisayarın başında.
Ama abi ne yapak, sarıyor.
Sen de kovacağım. Onu kovdum, seni de kovacağım. Az kaldı.
Olma ya.
Şimdi bu A T V'nin tekerleri değişmemiz gerekiyordu. Şunları bir çıkarayım önce. Offroad tekerler takılı. Bunu yedek lastik olarak kullanırız. Ee, motor da değişecekti bunun. Motoru da çıkaralım. Oo, tahtadan takmışlar bunun motorunu. Çok kötü tabii ki. Elmas, bize altından bir tane motor veriyorsun.
Efendim abi.
Küçük motor. Small yazacak. İngilizce olduğu için. Tabii sen de İngilizce ne arar?
<laughs>
Ee, okula da gitmeyin hep. Ondan sonra İngilizce hiçbir şey bilmeyin.
Tamam abi al motoru veriyorum ya. Al bu da bundan da al.
Ver bakayım bir. Aferin, sonunda aklına gelmiş. Arkadaşlar bu arada yorumlar kısmına herkes bildiği bir tane İngilizce kelime yazsın. Karşısına da Türkçesini yazsın. Bakalım kimler değişik cümleler, kelimeler biliyor. Görmüş oluruz bunu da. Bu arada videoyu da beğenin, abone de olun. Şu elimdeki işi bitireyim. Sizle ilgileneceğim. Tamam, motorumuz takıldı. Lastik lazım bize.
Al abi bunu da veriyorum. Allah çık abi.
Ne lastiği bir bakayım bir. Stok lastik. Tamam. Normal lastik takalım. Tamam, lastikler de tamam. Şimdi bu arabayı buradan indirmemiz gerekiyor şöyle. Tamam, araba hazır. Bunu mavi renge boyayacaktık. Mavi rengi alayım.
Al abi mavi renk.
At bakayım bütün spreyleri.
Atayım, bu var, bu var, bu var. Sonra bu var.
İyi tamam, bunları şimdi envanterimize yerleştir. Şu maviyi alıyorum. Boyayalım şöyle. Bunu da kaldır hemen.
Tamam kaldırıyorum. Nerede?
Şimdi bu A T V'ye birazcık arkadaşlar yakıt yüklememiz lazım. Test yapacağız. Sen git garajın kapısını aç.
Tamam abi açıyorum. Açtım.
yüzde elli.
Açamadım.
Biraz daha yüzde kırk altı yeterli. Şimdi bu A T V'yi test etmem gerekiyor. Şöyle üstüne bineyim. Garajın kapısını aç bakayım Elmas.
Açık zaten.
Oo güzel. Hızlanması güzel. Ha, Pofuduk'la bayan doktor da burada. Bu araba tamamdır ya, A T V işte. Bunu yerine kaldır Elmas.
Tamam abi süreyim bakalım.
Yavaş sür.
Şöyle. Abi motor hızlı ya, ne yapayım?
Pofuduk aşkım, ne yapıyorsunuz burada?
Kebap yapıyorum ya aşkım.
Aa güzel güzel, salata da yap ya. Soğan salatası olsun, çok seviyorum ben.
Oldu.
Pofuduk sen ne yapıyorsun bakayım burada?
Alın yiyin.
Niye yardım etmiyorsun anneye?
Ediyorum abi, istemiyor musun?
Yo, görmüyorum. Burada duruyorsun sadece.
Ediyorum ay, ediyorum abi, şey diyorum değil mi?
Yardım ediyor mu aşkım sana Pofuduk?
Ediyor ediyor canım benim ediyor. Siz ne yaptınız?
He, iyi bari.
Arabayı hallettiniz mi?
A T V'yi hallettim de bir tane daha orada şey var. Şu bizim kendi A T V'miz var ya, onu da satacağım. Onun rengini pembe istediler ama.
Pembe mi? Bayan mı alıyor ki?
He, bir tane bayan istedi onu.
Ha, iyi. Hayırlısı olsun. Ben şu sosis yiyeceğim mi? Sosis de koyacağım.
Ya kebabın yanında sosis mi yenir aşkım ya? Git ciğer miğer bir şeyler pişir.
O ciğer diyor bir de.
Abi bu karavanı ne zaman aldın?
Karavanı bayağı oldu. Karavanı satacağım ileride. Çok ucuz aldım onu ben.
Ne kadar aldın ki?
Çekil bakayım bir. Şu arkama atla.
Çekil lan.
Mahmut'a gidip parça satın almamız lazım. Enjektör alacağız.
Ee, aha atladım abi, bas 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 bas.
Atla arabaya. Tamam, şuradan şöyle gidelim. Allah'ım inşallah Mahmut'ta enjektör vardır ya.
Yemeğe geç kalmayın.
Geliyoruz geliyoruz, bekle. Nereden gideceğiz? Buradan sağa döneceğiz.
Ay pet shop'a mı gidiyoruz ya?
Pet Shop'a değil. Neredeydi bu Mahmut'un dükkanı ya?
Abi Mahmut'un dükkanı diğer köyde, bayağı ilerlememiz.
Diğer köyde mi? Saçmalama Elmas, ne diğer köyü? Ama şurada mafyalar var. Bu tarafta olamaz, bu tarafta olamaz. Bu ne la böyle? Türk bayrağı yapmışlar. Oha! Sarı beyaz şey e, kırmızı.
Oha. Aha. Buraya Ne la böyle?
Aa, o ne lan?
Aa, birisi geliyor.
Ya, o ne lan öyle? Allah, arabaya atla, arabaya atla, arabaya atla. Şey, A T V atla. Bu ne lan böyle? Sakar, Sonic, Örümcek Adam, Roblox, T N T, Zombi, Herobrine, Palyaço Adam. Allah, duvara tosladık. Aşkım.
Aşkım ne oldu? Bir sakin ol.
Şu arka tarafına bak, portal yapmışlar bir sürü.
Ya saçmalama aşkım, oraya yeni bina yapıyorlardı. Ne portalı ya?
Ya ne yeni binası aşkım, gözünü seveyim ya. Elmas git çabuk iki tane tabanca kap da gel. Siyah olsun ama.
Tamam abi, markalardan alıp geleyim mi?
Şurada var mıydı? Yok. Buraya da bir sürü eşya koydum. Hiçbiri yok yerinde ya.
Al al bunu al, bunu bu işe yarar.
He, spatula ile mi vuracağım zombiye?
Tabii. Aa, tamam ben vururum.
Al şunu ya. Hangi arabayla gitsek? Arabayla gitmemize gerek yok gerçi.
Ben, abi ben de şaşa, şaşa, şaş, adını unuttum bunu. Sosis alacağım. Heh.
Sosis de vurulmaz pofuduk, sen gelmiyorsun.
Aklıma bir plan geldi abi. Sosisi zombilerle kokladım. Et kokusu var ya üstüme üstüme gelsinler.
He, sonra kolunu yesinler değil mi pofuduk?
Hayır, siz onları arkadan indireceksiniz işte.
Sen şu topu al hadi, biraz basket oyna, boyun uzasın azıcık.
Ya, ya.
<laughs> Ha, elmas gelmiş. Elmas ver bakayım. Ya siyah olsun dedim, dedemin tabancasını niye getiriyorsun ya?
<laughs> Bilerek getirdim abi.
Al götür şu dedemin silahlarını, benim canımı sıkma elmas ha. Kafan nerede senin ya?
Abi ya. Abi bilmiyorum, Metin ikide kaldı ya.
Bence de. Aşkım bunların boyu uzamıyor ya, acaba beyinleri mi eksik ya? <laughs> Vallahi Sakar'la bunda bir haller var.
Olabilir. <laughs> Hayırlısı.
Neyse şurayı kapatalım. Pofuduk gelmiyor ona göre ha, top oynasın.
Pofuduk gelmeyecek zaten. Niye getireyim kızımı ben oraya ya?
Sen burada kalıyorsun pofuduk.
Tamam da arayacağım ama bir şartla.
Neymiş şartın?
O da böyle zengin şeyler bulursanız bana getirin, olur mu?
Tamam tamam, getiririz sana zengin şeyler.
Abi abi bir de oyuncak ayı varsa oyuncak ayı da istiyorum.
Oyuncak ayı ne yapacaksın? Daha odanı toplamıyor zaten. Ben topladım geçen.
Hayır yalan söyleme.
Aşkım bu var ya, bu oyuncaklarını toplamıyor ha, haberin olsun, iki gündür hem de.
Hmm, gelince sana çok kötü kızacağım Pofuduk. Burada kal.
Ver bakayım tabancaları. Oo tamam, bu bana yeterli olur. Hadi hadi gidelim bakalım. Allah'ım inşallah kötü şeyler yoktur ya.
Bana yok mu? Ben ne üfleyeceğim mi zombilere?
Yo, sen arkamda bekleyeceksin. <laughs> Arkamda bekleyeceksin. Sen de arkamda bekle.
Ben spatula ile dalarım.
Tamam bekliyorum.
Allah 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 Allah.
Baksana Sonic var. Ney bu, palyaço, Herobrine, Sakar'ınki de var. <laughs>
Sakar daha güvenli geliyor. Sakar'a girelim mi?
Bence de ilk baş Sakar'a girelim.
<laughs> Hadi.
Arkadaşlar buradaki portallara girmeden önce hakkınızı helal edin. Belki <laughs> ölebiliriz. Videoyu da beğenin, abone olun. Daha fazla böyle video için like atın mutlaka.
<laughs> Ne?
İnsan bir şey söyler ya. Yürü git. Bir de sen de gidiyorum.
Ya, <laughs> topumu niye sıkıyor? Ya spatula ile gidiyorum savaşa şu an.
<laughs>
Bana sıkma.
Hadi hadi Sakar'dan başlayalım o zaman. Allah'ım inşallah kötü bir şey yoktur Sakar'ın orada.
Abi Sakar boştur ya, kafası boş ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah.
Bu ne lan?
Hii!
Abi ben dedim sana Sakar boştur diye.
Aşkım.
Gelmeyin boş yere, gelmeyin. Allah. Oğlum hiçbir şey yok bunun içinde.
Abi Sakar'ın kafası boş çünkü.
Dur geliyorum dur. Aa, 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 aa!
Aşkım yanlış yere gittin. Palyaçolar geliyor. Herobrine.
Ay.
Ya aşkım ya, daha çıkamıyorsun bile ya.
Hoş, hoş.
Öl lan öl lan.
Ölmüyor oğlum bu gerçek Herobrine.
Spatula kafana vururum seni.
Allah, T N T adam var.
Kekler de geldi.
Ay yaklaştıkça geliyorlar.
Allah, T N T adamı öldür. T N T'yi öldür. Aha öldü.
Aha öldü. O ne?
Ne bu? on dört yirmi sekiz diyor. Şifre bulduk. T N T'ye giriyorum. Ya Allah ya biz. Girilmiyor buraya. Ha girilmiyor içeriye.
Aa, korktum.
Öldür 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 şunu.
Ağzı. Aa, bak geri girdi deliğine.
Elmas nasıl girdi içeriye?
Bak, ben
Boyu küçük diye galiba.
Ben girdim girdim abi sıçra sıçra gel gel gel.
Hoppa. Ay girdim. Aşkım içeri gel, içeri gel.
spatula ile adamla öldürüyorum. Aa!
Oo, dedemin bilgisayarının ne işi var burada ya?
Geliyor. Ya ben ölüyorum ölüyorum. Spatula ile adam öldürüyorum burada ya. Allah.
Aşkım istemeden sana da vuruyorum da yapacak bir şey yok. Bağırıyorsun iki saattir.
E ne yapayım, ölüyorum arkada, bana silah vermediniz, spatula ile oynuyorum.
Oy! Sen silah milah boş ver. Bunları da alayım da şöyle. Vuhu!
Hani bu boş.
Çıkan kılıca bakın. Bakın arkadaşlar.
Bakayım.
Şu.
Allah.
<laughs>
Ödüm koptu. Bana versene.
Bilgisayarlar var.
Bana ver.
Şunları kıralım şöyle. Satarız bunları Letgo'da. Şunu da satamayız ama olsun.
Şu koltuğu ben alayım. Şu sandalyeyi de ben alayım. Avizeler güzelmiş.
Şuradan başka da alacak hiçbir şey yok. T N T bu kadarmış. Çıktım. Aha, Herobrine'i öldürmüştük. Bunların ruhunu alın ya.
Aldım aldım ben de.
Sırada Roblox var. Roblox'a girmek istiyorum ben.
Beni bekleyin.
Vallahi Roblox'a gireceğim. Önce merdivenin sonuna kadar çıkıyorsun. Sonra atlıyorsun. Allah. Aa, Roblox karakterleri. Vallahi onlardan.
Allah.
Geberin lan. Gel lan buraya. Ağzını burnunu kırar.
Allah.
Öl lan.
Hoş.
Öl lan. Öl lan. Ya ölmüyorlar canları.
Bana vurma bana.
Bayağı fazlaymış.
Öl lan öl lan.
Bayağı öldürüyor beni, öldürüyor beni. Ölüyorum.
Benim bir şeyim yok.
Ya bu ne böyle ya?
Aa, bir şey çıktı.
Sen niye gülüyorsun lan? Çok mu komik ha? Çok mu komik?
Abi bunların içinde bir şeyler var bak.
Bir dakika, şunu açayım önce. Aha al aşkım bunu.
Ha, Allah.
<gasps> Şunu öldürsene aşkım ya.
Lan cücük git ya.
<laughs>
Bak spatula ağzını burnunu kırma.
Aa bunlarda iksir var. Bunları içmemiz gerekiyor.
Aa, çanta verdi. Bakayım ayakkabı çıktı. İşe yarar.
Oo bir sürü radyasyon şeyi falan var. Bunları içelim. Zırhları çalma elmas. Gördüm.
Aa, poş. Bu ne?
Vallahi bir sürü iksir var. İç işte aşkım, bilmiyorum. Buradan alacağımız. Oy, bunları unutmuşlar. Bunu alayım hemen şunları.
Ölüyorum la.
Aşkım.
İksir beni öldürüyor.
Şunlara bak. Allah, elmaslar, elmaslar. Şunların hepsini alacağım. Hepsini alacağım, hepsini alacağım. <laughs> Hepsini aldım.
Bana da ah.
Ya dur ya, al aşkım al. Bu senin, bu senin. E, bu kadar.
Yalan söyleme, bu kadar yoktu.
Bir de bu senin.
Bakayım. Bu ne ya? <gasps> O ne?
Küçüldüm. Aa, yanıyorum, yanıyorum.
<laughs>
Üfle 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 üfle. Golden apple.
<laughs>
Allah.
Ya abi gel başkalarına da girek ya.
Oh, golden apple yedim. Geçti vallahi. Al bir tane de sen ye. Bir tane de sen ye. Şunları atalım.
Daha küçülme.
Bunlar gereksiz.
<laughs> Baltayı ben alayım.
Eski bilgisayar. Bunları da atalım. Şu şifre kalsın. Silahım var. Dailmasım var. Her şeyim var. Vallahi bugün çok mutluyum. Hadi zombiye girelim. Zombi. <gasps> Tiplere bak. Anam tek attı la.
Allah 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 Allah.
Oha arkadaşlar, tek attı, görüyorsunuz değil mi canavarı? Ben bunu nasıl öldüreyim ya?
Ender var. Çık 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 çık. Kaç kaç kaç.
Elma sen öldüreceksin onu. Ceza sana.
Gel gel öldürdüm gel.
Şunu da yiyeyim. Geliyorum bekle.
Mahmut.
Allah geldim. Mahmut'u la. Ana Mahmut'u öldürmüşler la. Dostum benim.
Noob. Noob da gitmiş.
Nub'u da öldürmüşler. Ulan mutantlar. Oha silahlara bak Meloş.
Allah.
Ha buraya. O roketi ver.
Silah boş.
Vallahi roketi ver. Ayaklarına topuklarına sıkarım ha.
<laughs> Kaç.
Ver onları bana. Tamam roket bende kalsın.
Sen de bana silah ver. Sen de bana silah ver.
Silah mı? Al sana silah.
Sen mermisini de ver.
Mermisi yok ki. Hadi çıkalım buradan. Zombiler var sadece. Nub'a da geçmiş olsun. Allah rahmet eylesin.
Allah.
Ölmüş ama canlanır. Sırada Spider-Man. Spider-Man.
Spiderman mi?
He, Spider-Man'i severim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Spider-Man'ler. Allah aşkım. Bir sürü Spider-Man'in varyasyonu var burada.
Allah.
Değişik değişik Spider'ler. Öldüler ama.
Allah.
Abi bunların içinden örümcek ağı çıkıyor niye?
Geronimo.
Bilmiyorum. Gel lan buraya. Aha öldürdüm bunu da. Hop. Tamam onu da öldürdük. Şunları toplayalım.
Bak hele bak, ağ atmışlar. Bizi yapıştıracaklar bunlar.
Bak bak bak. Burada elma depoluyorlar. Şunlara bak, örümcek ağları var bir sürü. Üretiyorlar galiba. Burada kabinler var.
Sandık.
Hiçbir şey yok burada. Gizli geçit falan yok mu acaba ya?
Abi burası bomboş. Bunlar fakir örümcek adam.
Sana benziyorlar. Aa!
Ya ben elmaslanım, ben zenginim.
Dur bakayım, bayan doktor da bağıracak mı?
Ben ge-
Kahve görünüyor.
Allah. <gasps> Öldüm.
<laughs> Herobrine'e girelim. Herobrine dışarı çıkmıştı zaten. Bir tane varmış Herobrine. Ha burada sandık var.
<gasps> Sistem var.
on dört yirmi üç değil.
Sisteme bak. Sisteme.
Neymiş bunun şifresi bakalım. on dört yirmi sekiz. <gasps> Zamanı durdurma iksiri. Kılıç. Herobrine kılıcı. İşte bu.
Ben alamadım.
İşte bu. Za <laughs> işte bu.
Ya ver onu.
Ben artık Herobrine'im.
Onu bana ver.
Herobrine'im artık ben. Yaklaşma. Huhu, tek attım bayan doktora. <laughs> İşte bu.
Sen,
Zamanı da durdurayım. Hop. Herkes donsun. Dondurdum herkesi. Vallahi dondu. Elmas da dondu. Bayan doktor da dondu. Ha donmamış. Nasıl ya?
sen şimdi naneyi yemedin mi?
Bir dakika. Açıyorum. Tekrar donduruyorum. Hop. Aa dondurdum bu sefer. <laughs> Ne oldu? Ne oldu? Gelemiyorsunuz değil mi? Önce seni roketleyeceğim. Vallahi roket de dondu. Arkadaşlar roketim de dondu. Aha. Tamam şimdi açıyorum. Hop.
Allah!
Abi ne yapıyorsun ya?
<laughs>
Nerede bu? Sen buraya gel hele gel.
Allah geliyorlar. Gel gel gel. Hop pat.
Allah.
<laughs> Gelme ya.
Hack yapıyorum. Hack yapıyorum.
Hop pat. <laughs> Hala geliyor. Tamam aşkım, al senin olsun, al senin olsun.
Ölmedim.
Al senin olsun.
Mermisi bitti değil mi?
<laughs> Yo var. Allah kaç kaç elmas. Allah. <laughs> Sonic var.
Buraya gelin buraya.
Sonic'e gireceğim. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sonic'e gireceğim. İnşallah bir şey olmaz. Bayan doktordan kaçmam lazım.
Burayı patlatır, patlatırım orayı.
Allah Sonic'in babası var. Bu nasıl Sonic lan? Geberin lan. Allah ölmüyorlar ölmüyorlar ölmüyorlar. Gelin buraya, tarayacağım sizi. Pa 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 pa. İşte bu, öldü bir tanesi. Sen de öleceksin. Bakayım. Nerede bunlar ya? Oha. Vuruyorum vuruyorum, uzaktan vuruyorum.
Bana vurma bana.
Ee, tabancayla vurayım. Durun durun, aklıma bir fikir geldi. Zaman donsun. Ha dondu herkes. Tamam, onlar orada donsun. Ben de şuraya bir kontrol edeyim. Çok konuşuyorlar ya. <laughs> Şunu açalım.
Oha, çıkan şeylere bak. Bunları görmemeleri lazım. O yüzden buralara.
Ya bu oyuncaklarım niye donup duruyor ya? Kim oynuyor bunlarla?
Pofuduk'un sesi geliyor. Pofuduk donmamış. Pofuduk büyücüydü, ben biliyordum ya. Ulan Pofuduk. İyi, bunu öğrendiğim iyi oldu. Bir sürü para var. <gasps> Şimdi buralara böyle eski eşyalar koyacağım. Onlar da para çıkmadığını sanacak. İşte bu. Şunu şöyle yapalım. Tamamdır. Şimdi zamanı açıyorum. Ama önce şunlara bir sürprizim var. Biraz daha şöyle. Zaman aksın. Aha ölmedi. Yine ölmedi.
Allah. Bana niye vuruyorsunuz?
Vurun vurun vurun.
Gel lan kötü paylanço.
Allah.
Aha öldü. Aha. Abi sen ne arıyorsun orada?
Gelin gelin, bir şey çıkmadı burada ya. Çok kötü eşyalar var.
Sonic geliyor Sonic. Hoş.
Hop. Allah, bunu da şuraya koyayım arkadaşlar. Oy, şunun güzelliğine bak ya. Şunun güzelliğine bak. Tamam, bunu çok güzel bir fiyata satarım arkadaşlar.
Ya biri şunu öldürsün.
Ay bu gitmiyor.
Ha.
Öldürdüm aşkım. Elmas sana in aşağı demedim mi? Aha, bayan doktor da biniyor. Sırada palyaço var arkadaşlar.
Yo yo.
Neyse, bu videoya otuz bin like gelirse palyaçodan başlayıp diğer portalları da bulacağız. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bayan doktora da abone olun. Elmas adama da abone olun arkadaşlar.
Evet.
Sizleri seviyoruz. Görüşürüz yarın.
Like atın.
Yeter artık ya, bıktım odun kırmaktan, yemin ediyorum. üç tane altmış dörtlük oldu bende.
Ne yapıyor? Benim de bir steak oldu abi ya.
Şunu da kırayım da yeter artık.
Abi kış geliyor kış. Kış geliyor.
Kış mı geliyor? Nerede o elmas? Ha, sesi geliyor, kendi yok.
Ha? Eee buradayım.
Şu fidanları ekin, hadi gidiyoruz. Arkadaşlar kış için odun topluyorduk. Bu kadar odun yeterli bence. Şimdi eve doğru gideceğiz. Bir yemek yiyeceğiz. Bu arada sizler de video beğenip abone olmayı unutmayın ha.
Tavuk gel lan buraya. Aa protein.
Bunları spora hiç başlatmayacaktım. Protein diye kafayı yiyorlar. Yürü lan eve, yürü lan.
Aa, bir yumurta yesem ne olur?
Yumurta yesen mi? Her gün yumurta yiyoruz zaten. <laughs> Allah, artık ağaçlara çarpar oldum.
Gel lan buraya.
Gerçekten başım dönüyor çalışmaktan. Ha, telefonum çalıyor, bir saniye.
Ne geliyor?
Alo.
Hani merhaba ben Mahmut.
<laughs> Yine Mahmut arıyor. Ne oldu lan Mahmut?
Hani ne yapıyorsun lan baydoktor?
Ne yapayım? Kış için odun topluyorum. Gel çalışalım.
Hani bana da toplayın lan, size para verem. <laughs>
Ehe, aynen aynen toplarız Mahmut. Sen kış gelince göreceğim seni, donacaksın.
Hani ben satın alacağım, bana ne la valla. Baydoktor evin arkasına gelsene.
Evimin arkasına mı? Ne yapacağım evin arkasında ya?
Hani güvenli ev yaptım sizlere, kapışacağınız gelin.
Vallahi eve doğru gidiyorum Mahmut. Karnım da aç. Yemek ısmarlarsan gelirim. Yoksa gelmem.
Hani para ödülü var la.
Para ödülü mü var? Ne kadar?
bir milyon T L.
İnanmıyorum. Geçen de böyle dedin. Hiçbir şey çıkmadı. Kapa telefonu.
Hani verdim ya parayı.
Yo, inanmıyorum.
Hani evi aldınız lan, neye yanmıyor?
He doğru, ev aldıydık gerçi. <laughs> Neyse, onu niye söylüyorum videoda ya, o sürprizdi.
Hani ya özür dilerim la, hadi gelin gelin. Gelmiyorsunuz, ben parayı başkasına veriyorum ben, hadi bay bay.
İyi sen bilirsin Mahmut, hadi görüşürüz, bay bay.
Hadi görüşürüz.
<laughs> Birazdan birazdan yine arayacak Mahmut.
Abi Mahmut ne diyor?
Şu telefonu şuraya koyayım. Çalınca bana haber edin. Şey diyor, bir şey yaptım diyor işte, bir milyon T L vereceğim diyor.
Aa.
İnanmıyorum ama ben. <laughs> Şu yemeğimizi bir yiyelim.
bir milyon T L mi? bir milyon diyorlar. Abi Mahmut nerede?
Ya inanmayın inanmayın.
Mahmut nerede abi?
Oh doydum ya. Bu yumurta var ya insanı doyuruyor yemin ederim.
Abi bende beş tane var. Çiğ çiğ kırıp yiyeceğim bunları.
Ah, şu odunları da gidip birazdan bırakırız depoya. Ondan sonra arkadaşlar bayağı bir dinleneceğiz bugün çünkü bayağı yorulduk. Sakar nereye gitti?
Sakar yok abi bugün. Spora gitmiş.
Spora gitmiş. Ulan o da var ya bir tane yumurta yiyor, spor yaptığını zannediyor.
Ha.
<laughs> İp ince kaldı ha, gördünüz değil mi? Zayıfladı bayağı.
Gördüm zayıflamış.
İyi siz onun gibi olmayın, zayıflamayın. Bol bol yemek yiyin.
Ben beş tane, beş tane yumurta yiyeceğim şimdi abi.
Ha telefon çalıyor. Ben demedim mi Mahmut arayacak diye. <laughs> Ne alayım hemen. Alo.
Hani merhaba.
Merhaba Mahmut.
Hani merhaba la, parayı kazananı bulduk. Gelin beleşe oynayın.
Parayı kazananı buldunuz, beleş oynayak mı? Ya yürü git Mahmut, bana daha güzel şeyler vermen lazım. Böyle ne bileyim uçan kaçan şeyler böyle.
Hani tamamdır gelin la, uçak alıyorum gelin.
Ya ne uçağı Mahmut, kandırma bizi ya.
Hani gel la gel sen.
Tamam dur, telefonu Elmas'a veriyorum, ona fotoğraf gönder. WhatsApp'tan al.
Hani tamam yolluyorum hadi.
Al Elmas.
Ver bakayım.
Allah'ım.
Bakayım abi.
Şöyle yukarı doğru çıkalım, burayı da kapatayım.
Abi gönderdi gönderdi uçak resmi gönderdi.
Kim uçak resmi gönderdi?
Ne? Mahmut.
Yemin et.
Vallahi.
Şu ağacı da şuraya ekim. Hani neredeymiş?
Aha abi gel beni takip et.
Vallahi de. Aa uçak.
He.
Oha. Oha gerçekten uçak.
Lan uçak lan.
Ne yazıyor onun üstünde? Common he. Common he. Ne la bu?
Marka uçak, marka uçak.
Oo şurada kullanılan malzemelere bakın. Yanıp yanıp sönüyor. Harbiden yanıp yanıp sönüyor. Pervanelere bak, çapraz koymuşlar. Ha Mahmut. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Mahmut uçağı getirmişsin.
Hani uçağı getirdim de siz bir milyon T L kaybettiniz. Başkası kazandı la.
Ya Mahmut yürü git, yalan söyleme. Ne bunlar? üç tane yer yapmışsın. Ne bunlar?
Hani şimdi sizi buraya geleceğiniz, güvenli evlerinizi yapacağınız, kapışacağınız.
Güvenli evleri yapacağız, kapışacağız. Bu sandıklar ne? Oo, bir şey yazıyor içinde.
Hani okuma la.
Hem okumuyorum ya. Neyse, ne yapacağız dedin sen?
Hani güvenli evlerinizi yapıp onu sandığın içindeki yaratıklarla kapışacağınız.
Güvenli ev yapacağız. Tamam yapalım. Nasıl başlıyoruz?
Hani şimdi sizi game moda geçiriyorum. Bekle Herobrine'dan izin alayım.
Game moda mı geçireceksin? Herobrine'den izin mi alacaksın? Game mode dedi bu arada. Lan oha geçirdi.
Lan Gamer'a geçtim ben de.
Hani ne oldu la?
Aha ben de geçtim. Ben de geçtim lan. Ana.
Vallahi ta tamam, nasıl yapıyoruz şimdi Mahmut?
Hani şimdi sizlere bir şeyler söyleyeceğim. Bu bloklardan ev yapacağınız.
Burada bir tane tuş var. Bu da ne böyle?
Hani tıkla ona şimdi.
Tıkladım.
Tamamdır, sen sudan yapıyorsun.
Yok ya ben sudan yapmam. Aa, ben, aa bende kaktüs varmış Mahmut, su değil bak.
Hani yok la, sudan yapıyorsun. Onu kaktüsü şeyi var.
Yok. Ma Mahmut senin gözün problemli.
Elması ver la.
Elmas, Ninja, bu, bu elimdeki ne benim?
Ha. Kaktüs.
Ee, Mahmut gördün mü gözü sorunu senin.
Hani yürü git la, hile yapma valla ver la suyu.
Ya neyle yapması ya?
Nasıl ya? Kaktüs o işte.
Ha.
Kaktüs çıktı kaktüs.
Mahmut hastaneye götürek mi seni?
Hani tamam ya la la. Tamam başlayın hadi başlayın.
Tamam gözlük
İyi nasıl başlıyoruz? Ben buraya
Hani başlayın.
çukuruna bak.
ben buraya geçeceğim arkadaşlar. Tamam, kaktüsten güvenliğe mi yapacağım ben şimdi?
Hani hele şimdi kaktüsten güvenli ev yapacaksın. En güzel güvenli evde kim kapışırsa kazanacak.
Ana onlar blok şeklinde koyuyor. Ben kaktüsleri nasıl koyacağım?
Hani bir tane var ya böyle tahta
<laughs>
He, buldum buldum buldum.
şeklinde.
Bir saniye, aklıma bir fikir geldi arkadaşlar. Şöyle blok yazalım. Bir tane içine doldurabildiğimiz blok vardı. Onu kullanmayı deneyeceğim. Bunun ismi neydi ya?
Haydi ben gidiyorum la.
Ne yiyeceğim lan?
Tamam Mahmut görüşürüz. Ya Ninja, Elmas, o bloğun ismi neydi ya?
Ha? Dur atayım sana. Buldum buldum buldum.
Aha buldu. Aferin lan sana Ninja, sağ olasın.
Şimdi arkadaşlar bunların içi böyle dolduracağız. Ama benimki bayağı değişik gözüküyor. Mahmut beni dolandırdı ya. <laughs> Neyse arkadaşlar.
Abi uçağı biz kazanacağız.
Tamam.
Abi bu ne?
Uçağı ben kazanacağım, göreceksiniz.
Ya ben kazanacağım.
Elmas adam. Uçak kullanmayı biliyor musun elmas adam?
Tabii ki de. Ben her şeyi bilirim.
Hayır bilemezsin ki, ehliyetin yok.
Nasıl?
<laughs> Ehliyetin yok diyor ya. Şöyle yapalım arkadaşlar.
Yo benim araba ehliyetim bile var.
Ya yürü git, daha dokuz yaşında araba ehliyetim var diyor.
Nasıl?
<laughs> Oyuncak araba ehliyeti herhalde.
Ee, Mahmut verdi. Yo abi Mahmut verdi.
Arkadaşlar şöyle hemen yükseltiyorum şu şekilde.
Bakkaldan mı aldın? He.
Buraları daha sonra kaktüse çevireceğiz hızlı şekilde. Bunlardan hızlı yapmam gerekiyor. Ben geç başladım ama olsun. Kazanacağız. O uçağı süreceğim bugün.
Abi ben süreceğim, sen değil.
Biz süreceğiz, biz süreceğiz.
Siz mi, siz takım mı buldunuz?
Hayır.
He, hayır. Lan elmas adam takım olma.
<laughs> Dolduralım hemen arkadaşlar.
Ben, ben Ninja Bey'i sevmiyorum, hep yalan söylüyor ya.
Sen de yalan söyle lan.
Evin dışını bitirdik gibi. Oh be, kaktüsten ev yaptım yemin ederim.
Ben de bitti, ben de bitti.
İlk defa yapıyorum hayatımda. Şöyle arkadaşlar şimdi buralarda dolduracağız şöyle. Tavanını yapacağız evin. Mahmut ne zaman başlıyor yarışma?
Tamam.
Hani bekleyin la daha durun la.
Aa güzel güzel.
<laughs>
İyi bari. Kaç dakikamız var Mahmut? Dolduralım. Mahmut cevap da vermiyor arkadaşlar.
Mahmut konuşmuyor.
Kesin telefonda Instagram'a giriyor.
<laughs>
Mahmut acaba Candy Crush oynuyor mu? <laughs> Kesin oynuyordur ha, yaşlı ya.
Oynuyordur kesin.
Sorsana Ninja.
Mahmut.
Hani hela.
Kendi Crush oynuyor mu?
Hani yok ben LOL oynuyorum, LOL oynuyorum.
Lan ya şu buna bak la. Bunu ne büyük olur sen ya.
<laughs> LOL mu oynuyormuş?
Ana niye sana ne la?
<laughs>
Ay abi LOL oynuyormuş.
Lan oynuyormuş ya. Abi Mahmut'un bunu niye büyük?
Oynasın oynasın.
Hani ben şaka meyini hepiniz yemerim ha.
<laughs>
<laughs>
Ana bu buraya koyulmuyormuş. Bu da böyle olmuyormuş. Tamam o zaman şöyle yapacağız arkadaşlar. Ya bunları kullanacağız ya da bunu kullanacağız. Bir deneyelim önce. Şununla başlayalım.
Hani Bay Doktor kesin öldü la. <laughs>
Ee, kesin öldüm mü? İzle izle. Yaptığım evi görünce ağzın açık kalacak Mahmut.
Hani sen bu yaratıkları görsen nasıl korkuyorsun? Hatta gülüyorsun.
Mahmut bize silah
<laughs>
Ulan.
verecek mi?
Ana yo vermiyor.
E nasıl koruyacağız kendimizi?
Ana kendi güvenli evlerinizi koruyacaksınız değil.
Şimdi arkadaşlar alttan da böcekler falan saldırmasın diye bunun kodu sıfır yediymiş. Şöyle yapacağız. Şuradan şöyle chatten yazı yazacağız şimdi. Set yedi yazacağız.
Ana son iki dakika.
Olmadı. Kaç dakika Mahmut?
İki.
Allah. Arkadaşlar son iki dakika diyor. Hızlı bir şekilde buraya sistem kurmam gerekiyor benim. Ne olur ne olmaz sistemi. Şöyle monitör. P C'miz nerede? Bilgisayarlar nerede Mahmut? Allah, neydi bilgisayarın adı ya?
Ay nasıl lan ne yapmışsın?
Koyuyorsun ki güvenli değil mi?
Evet, güvenli evde canım sıkılmasın diye. <laughs> Neyse laptopla da işimi görürüm ben.
Laptop laptop.
Bir tane bundan koyacağım, bir tane de bundan koyacağım. Birinde oyun oynarım, birinde video çekerim. <laughs> Şöyle şunu da koyalım. Bunları açalım arkadaşlar şöyle. Tamam tamam. Bir tane de modem koyalım hızlıca. Modemin ismi neydi ya, unuttum ya.
Abi hemen söylüyorum.
Adı üstüne modem.
Router.
Aa, router router evet router. Bir tane router yeter arkadaşlar. İki internete de bağlanabiliriz. Tamamdır. Ee, birazcık ne koyalım buraya?
Ana son bir dakika.
Son bir dakika mı?
Bir dakika mı?
Oha ya. Nasıl bir dakika? Tamam şuralara biz de ikişer tane. Mahmut kaç dakikamız var daha?
Ana otuz saniye.
Nasıl otuz saniye Mahmut, kandırma ya.
Ana kandırıyorum. Niye inanıyorsunuz ya?
Şunu hemen bir deneyelim arkadaşlar. Şimdi içine bundan koyacağız. Bir tane buraya button, düğme koyacağız. Her şey İngilizce ya, ne güzel.
Ana gerçekten şu an on dakika kalmadı.
Mahmut.
on dakika mı? Ne on dakikası Mahmut? Dalga mı geçiyorsun? <laughs>
Mahmut.
Ana dalga geçiyor.
Ana bu niye çalışmadı lan? Neyse bakalım.
Mahmut sen kaç Kaç yaşındasın?
Tamam çalışıyor, güzel güzel güzel.
Anne sana ne la?
Şöyle bundan bir tane daha alalım.
Güzel olmuş. Oha ne yapmışlar lan bunlar?
Tamamdır arkadaşlar. Şimdi biraz da tavana koyacağız bunlardan ki yanımıza gelemesinler.
Anne gerçekten bir dakika kaldı.
Oha bir dakika kalmış. Elinizi çabuk tutun hadi. İyi olan kazansın.
Bitiyor bitiyor bitiyor.
Tamamdır arkadaşlar.
kırk dört, kırk üç, kırk iki, kırk bir, kırk dokuz, kırk dokuz.
Lan lan lan.
Dur Mahmut ya, o kadar da hızlı sayılmaz ki arkadaş. Hop şunu da doldurayım. Tamam Mahmut, kaç dakikamız var toplam?
Ana dakika yok, saniye.
Oha saniyem var. Saçmalama Mahmut ya.
Ana saniye var lan, sabahtan beri yapıyorsunuz.
Bir saniye, şunu da koymam gerekiyor arkadaşlar ki kapımız güvenli olsun. Tamamdır.
on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz,
Ulan sus ya sus Mahmut ya.
Dur Mahmut dur, sakin ol.
sekiz,
<laughs> Ya arkadaşlar çok az şey kaldı. Dur Mahmut bir on saniye daha ver bize.
yedi.
Lütfen.
Ana yok vermiyorum.
Sana
Ya lütfen Mahmut ya, hadi ya.
Tamam veriyorum hadi. On dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç,
Aha vallahi verdi. Oh be. Oh. Tamam. Şunu da koyalım.
Ben de koyuyorum.
iki, bir. Eller kes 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 kes, bırak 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 bırak.
Oh tamam. Tamam bıraktık her şeyi. Chat'i de kapatalım şöyle.
Hani bırak lan Ninja, görebiliyorum.
Bıraktım bıraktım. Neyi görüyorsun ya sen beni?
Hani bırak la.
Aa Mahmut ben hala uçuyorum.
Tamam bırak.
<laughs> Hala arkadaşlar bakın uçabiliyorum.
Hani bırakıyorum sizi, Game Mode sıfıra geçiriyorum.
Ya bitirdin ya.
Hop geçirdim.
Ana nasıl geç? Oha geçtim lan. Harbiden geçtim. Allah. <laughs> Arkadaşlar şöyle göstereyim.
Ana şimdi Ninja'yı Game Mode'da bıraktım, yaratıkları koysun.
Ninja e, yaratıkları koy bakalım.
Tamam.
Önce kim başlıyor Mahmut?
Hani ilk önce baydoktor başlayacak.
Ha ilk biz başlıyoruz arkadaşlar. Videoyu beğenin, abone olun. Sizce nasıl oldu yorumlara yazın.
İnşallah kaybedersin.
He, ileriye koy, yakına koyma ya.
Tamam.
Ha vallahi başlıyor.
Ana bir.
Aa Mahmut e, bir şey diyeceğim. Bana lütfen buton verin, buton verin. Buton koymayı unutmuşum. Hayır ya, hayır ya.
Ana kapışla.
Allah dur kapışacağım da butonum yok, buton lazım. Gel lan buraya. Ha vallahi alev atarım ha.
Silah, silah veriyor ya. Öyle ya.
<laughs> Arkadaşlar bakın öldürüyorum, vallahi öldürüyorum. Evime de giremiyorlar. Ya bana bir tane buton verin lütfen.
Al abi verdim al.
Aha vallahi buton nerede hani?
Geliyorum kafandayım.
Kapının önüne attı, kapının önüne. Ölüyorum. Hayır.
Al al al.
At at at. Allah. Aha getirdi. Adamsın. Şimdi izleyin arkadaşlar onlar neler yapacağım. Şöyle koyalım. Hop hop hop. Bir yana bir yana bir yana bir yana. Saldır saldır saldır. Şöyle şöyle şöyle. Ölüyorlar mı, ölüyorlar mı?
Ölüyorlar ölüyorlar.
Tamam bir buna bir buna bir buna bir buna. Hop hop. Hop hop.
Hehehe.
Hop hop. Hop hop. Vallahi arkadaşlar kurtulacağız gibi duruyor. Silah sesleri de geliyor. Bunların canı kaç Mahmut? Ölmüyorlar arkadaşlar. Hadi biraz daha hızlı.
Ay Mahmut da konuşmuyor. Mahmut niye konuşmuyor ya?
Biraz daha hızlı. Aa ölüyorlar ölüyorlar ölüyorlar. Vallahi ölüyorlar. Allah.
Aha bir tane bir tane kaldı bir tane kaldı.
İşte bu. Aa bir tane kaldı. Alev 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 alev. Ha geliyor. Gel bakalım gel bakalım. Öleceksin pis mutant. Hadi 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 hadi. Kaç tane şeyimiz kaldı? Oho daha bir sürü var. <laughs> Aa öldürdüm. İşte bu. Kazandım. <laughs>
Sıra bende sıra bende.
Ana kazanmadın dur la.
Aa daha ninja ile elmas var, doğru.
Hop. Ah.
Kayıyorum Elmas. Game mode sıfıra geç.
Şu kapımı da örteyim de arkadaşlar.
Şimdi Mahmut içeriye gireyim. Mahmut Game mode sıfıra geçir.
Hani adam geçiriyorum siz oynayın la.
Tamam, kim başlıyor şimdi?
Hadi ben de ben de.
Hani elmasta.
Elmas. Oha ne yapmış lan elmas adam?
Vallahi koyuyor arkadaşlar.
Oha.
Oha Witcher, beş başlı Witcher. <laughs> İçeri giremiyor ki Witcher'lar. Mahmut.
Hani?
Ninja hile yapmış bak, evin önünde kapatmış, geçemiyorlar.
Hani kapatabilir.
Hayır, kapı açık kalacaktı hani.
Güzel yapmış ne?
Oha silah da vermişsin.
Hani,
Ya haksızlık var ama Mahmut ya.
Ben koruma
hani silah yok la.
Aa silah sıkıyor bak, diskalifiye et onu Mahmut, diskalifiye et. Hile
Ben silah
Kim silah sıkıyor?
yapıyor, hile yapıyor. Aa bak.
Elmas o, elmas o da.
Elmas elmas.
Hani diskalifiye ediyor ama.
Ya ya sıkmıyorum, sıkmıyorum. Sıkmıyorum, sıkmıyorum.
Ha, diskalifiye oldu.
Elendi.
Elendin elmas adam. <laughs> Kapıyı da açık bırakman gerekiyordu.
Ya abi sıkmıyorum ki ya.
Bak kapının önünde bile doldurmuşsun hileci seni. Allah.
Ya of ya.
Tamam sırada o zaman Ninja bebek var.
Hani Ninja'da.
Hadi Ninja sıra sende.
Hani baydoktoru da Game Mode'a geçirin de yaratıklara koysun.
Tamam siz doldururum.
Aa beni game moda geçirin. Bunlar ne? Noob yazıyor bunlar. Alayım bakalım şöyle neymiş bunlar. Beni game moda geçirin. Aha geçtim valla. Tamam koyuyorum, hazır mısın Ninja?
Hani dur Ninja'yı ilk, ilk önce Game Mode sıfıra geçireyim.
Ben ne nasıl yapacağım?
Tamam Ninja'yı game mode sıfıra geçir.
Hani Ninja kapını kır.
Kapını aç Ninja, kapın açık kalacak.
Tamam açıyorum kapımı. Ha aç.
Aha kapısı açıldı. üç, iki, bir.
Abi iki, bir. Lan ne?
Ah noob'lara bak.
Ne yapıyorsun lan?
Oha arkadaşlar noob Ninja'ya saldırıyor.
Gel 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 gel.
üç tane dev noob. Ha vallahi öldürecek mi bakalım.
Yapıyorum bunu. Nasıl öldürüyorum? Elle vuruyorum.
Hani öldüremezsin.
Ana. Senin hiç saldıracak bir şey yapmadın mı?
Silah verdiler bana.
Hayır silah değil, ne silah ya? Senin saldıracak bir şeye ihtiyacın var. Okun, otomatik sistem, hiçbir şey yok sende.
Ben fakirim.
<laughs> Mahmut bu da öldüremeyecek gibi duruyor.
Ya baydım sen alırsın.
Arkadaşlar bakın öldüremiyor noob'ları. E Mahmut kim kazandı?
Bitti.
Mahmut.
Mahmut konuşmuyor abi.
Mahmut niye bana cevap vermiyor ya? Mahmut niye cevap vermiyorsun?
Hani daha bitmedi çünkü.
He doğru ama öldüremiyor bak. <laughs>
Hani yapacak bir şey yok, öldürecek.
Evet silah sıkıyor Mahmut. Silah sıkıyor silah.
Aa yanıyor.
Hani o öldü.
Yanıyor yanıyor yanıyor.
Aa öldü öldü öldü.
Öldü. <laughs> Noob'lar kazandı.
<laughs>
Ben kazandım Mahmut. Şunları da al şöyle.
Hani he sen kazandın. Uçak artık senin görevi kullan.
Tamam. Aa vallahi kullanacağım. Benim e, beni eskiye çevirin.
Abi uçağı bana ver.
Gerçek hayata döndürün beni.
Hani yok.
Ya uçuyorum uçuyorum. Bak hop Mahmut bak.
Hani dur la Herobrine gelsin.
Hop hop.
Bekle bekle.
Aa oldu oldu. Tam oldu. Allah bu uçağı ilk defa uçuracağım. Ne oldu lan ezikler? <laughs> İşte en iyisi benim.
Biz de binelim ya. Biz de binelim.
Uçağı benim. Oha çalışıyor.
Ben de ben de ben de. Abi biz de binelim.
Oha gidiyorum arkadaşlar. Vallahi gidiyorum. Allah. Bin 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 Ninja sen de bin.
Hadi gidelim hadi gidelim. Hadi hadi go go go. Go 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 go. Abi sür sür sür.
Arkadaşlar videoyu mutlaka beğenin, şuna bakın. Oha vallahi gidiyoruz. Bir dakika ya, sakarsız olmaz. Motorları susturuyorum. Tamam. Şunu da aşağı indirelim. Motorlar sussun arkadaşlar. Allah. Yine çakılıyoruz. Dur artık dur artık. Neyse motorları çalıştır. Hop.
Ben işte Allah düştüm.
Çalıştı, bunu da çalıştırıyorum. Hadi gidiyoruz arkadaşlar.
Gel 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 gel.
Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Görüşmek üzere.